Sevgili gençler merhaba. Bugünkü dersimizde 1920-1940 arası Türk romanından başlayarak Cumhuriyet dönemi romanını öğrenmeye çalışacağız. Öncelikle bilmenizi isterim ki Milli Edebiyat döneminin romanda gördüğümüz özellikleri Cumhuriyet dönemine geçtiğimizde de aynen devam etmiştir. Yani şöyle bir şey olmamıştır. Milli Edebiyat böyleydi, aman Cumhuriyet dönemi geldi, hadi bütün özellikler değişsin. Hayır. Milli Edebiyat döneminin genel özellikleri Cumhuriyet'in de ilk yıllarına, özellikle Cumhuriyet'in ilk çeyreğine damgasını vurmuştur. Bu dönemde Milli Edebiyat döneminde yapıt vermeye başlayan Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Refik Halit Karay, Mithat Cemal Kuntay, Aka Gündüz gibi ünlü yazarlar eserlerinde milli değerleri, vatan sevgisini, halkın sorunlarını işlemişler, Anadolu insanını gerçek anlamda ilk kez romana taşımışlardır. Yani Cumhuriyet öncesi dönemde Milli Edebiyat sanatçısı olarak yapıt veren bu sanatçılar yine yapıtlarının genel özellikleri değişmeden Cumhuriyet döneminde de yapıtlarını vermeye devam etmişler. Şimdi bununla ilgili hemen bir örnek soru görelim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayın. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki yazarlardan hangisi getirilemez şeklinde bir 2012 LYS sorusu var. Cumhuriyet dönemi romanı, Cumhuriyet öncesi anlatı temelleri üzerine kurulmuş bir romandır. Gibi aslında Cumhuriyet öncesinde yazmaya başlayıp bu dönemde de devam eden pek çok romancıyla karşılaşırız. Şimdi parçada der ki, Cumhuriyet dönemi romanı aslında Cumhuriyet öncesi anlatı temelleri üzerine kurulmuş bir romandır. Yani Cumhuriyet romanı Cumhuriyet öncesinin bir devamıdır. Ve Cumhuriyet öncesinde yazmaya başlayıp bu dönemde de devam eden pek çok romancı vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Yani Cumhuriyet öncesinde de yazıp sonra roman yazmaya devam eden romancılardan biri değildir şeklinde bir soruyla karşı karşıyayız. A. Hüseyin Rahmi Gürpınar, B. Reşat Nuri Güntekin, C. Aka Gündüz ve D. Refik Halit Karay seçenekleri hem Cumhuriyet öncesinde hem de Cumhuriyet sonrasında yazan yazarlara örnektir. Ancak E seçeneğindeki Sabahattin Ali zaten 1907 doğumludur. Yani Cumhuriyet ilan edildiğinde 16 yaşında bir gençtir. Ve Cumhuriyet'ten önce herhangi bir yapıtı yoktur. O nedenle E seçeneğindeki Sabahattin Ali sadece Cumhuriyet sonrasında yapıt veren bir yazar olduğu için sorunun doğru yanıtı Edirne olacak. 1923-1940 arasında milli değerleri işleyen, halkın sorunlarına yaklaşan, Anadolu'ya yaklaşan bir anlayışla yazılan romanlarda bazı ortak özellikler vardır. Nedir bunlar? 1. Kurtuluş Savaşı bu dönem romanlarında en sık işlenen temalardan biri olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin dönüm noktalarından biri olan Kurtuluş Savaşı'nın çok farklı roman karakterleri etrafında günümüze kadar eserlere yansıdığı görülür.
Yani Kurtuluş Savaşı bir gidişatı, bir milletin kaderini tamamen değiştiren bir dönüm noktasıdır. Dolayısıyla bu büyük zaferin sanatçıların yapıtlarına yansımaması tabii ki beklenemezdi. Bu nedenle 23-40 arası romanlarımızda en çok gördüğümüz konu Kurtuluş Savaşı'dır diyebiliriz. Ve Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye gibi Halide Edip Adıvar romanları, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban romanı, Refik Halit Karay'ın Çete romanı ve Aka Gündüz'ün Dikmen Yıldızı gibi romanları sözünü ettiğimiz bu Kurtuluş Savaşı romanlarına örnektir. Kurtuluş Savaşı romanlarının yanında Atatürk ilke ve devrimlerinin ulusa kazandırdıklarına da yapıtlarında çok yer vermiş bu sanatçılar. Öyle ya, Cumhuriyet kazanımları diye bir şey var. Değişen rejimle, yeni kurulan devletle beraber vatandaşlık, bireylik daha önemli hale gelir. İnsanlar kendilerini daha mutlu, daha aydın hissetmeye başlarlar. Ve bunlar yapıtlara yansıyınca yazarlar yeni rejime desteklerini belli etmiş olurlar. Bu dönemin yazarları realisttir, yani gerçekçidir. Gözlemle gerçeğe dayalı ruhsal ve fiziksel betimlemelerde son derece başarılıdırlar. Çünkü anlattıkları olayları, yerleri gözlemlemişlerdir. Anadolu'yu dolaşmışlardır. Ve kullandıkları dil de dil devrimi ruhuna uygun sade bir dildir. Zaten Milli Edebiyat döneminde biliyorsunuz ki dilde sadeleşme hareketi başlamıştı. İşte bu dilde sadeleşme hareketinin kurumsallaşması olan dil devrimi yazarlarımızın yapıtlarında da etkisini gösterir. Arapça, Farsça sözcüklerden hızla uzaklaşmaya devam eder yazarlarımız. 1923-1940 arasında bu anlayışla yazılan romanlarda bazı ortak özellikler gözlemlenir dedik. Bunlar işte Kurtuluş Savaşı'nın çok işlenmesi, Atatürk devrimlerine katkı verilmesi ve romanlarda genel tema Anadolu'yu coğrafyası ve insanıyla anlatmaktır. Yani Anadolu'ya açılan romanlarda insanlar yokluğa ve yoksulluğa rağmen sürdürdükleri yaşam mücadelesi realist bir çizgide aktarılmaya çalışılmıştır. Zaten Milli Edebiyat döneminde biliyorsunuz romancılarımız ve hikayecilerimiz ilk defa Anadolu'ya yönelmişlerdi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında da bu yönelim güçlenerek devam eder. Sanatçılar Anadolu insanının hayatını, onun doğayla, ekonomik koşullarla verdiği mücadeleyi anlatmaya devam ederler. Bu dönem romanlarında bireysel konulardan sosyal konulara bir geçiş görülür. Yani aşk gibi, özlem gibi, ayrılık gibi, bunalım gibi konulardan sosyal konulara, toplumu ilgilendiren, toplumun büyük kesimini ilgilendiren konulara bir geçiş görülür ve köy, kasaba ve şehir yaşamındaki ahlaki bozulmalar, dine dayandırılan hurafeler, yani yanlış inançlar, yanlış batılılaşma, tarihi kahramanlıklar romanlarda ele alınan temel konulardır. Demek ki romancılığımızın karakteri iyice değişiyor. Daha toplumcu bir romana doğru gidiyoruz Cumhuriyet'in ilk yıllarında.
Reşat Nuri Güntekin'in Yeşil Gece, Acımak, Yaprak Dökümü, Yakup Kadri'nin de Kiralık Konak, Yaban, Ankara, Panorama 1-2 gibi yapıtları sözünü ettiğim bu sosyal değişimi ve tabii ki bunun getirdiği sancıları işleyen yapıtlardır. Ve bu yapıtlar adeta 1930'lu yıllarda ortaya çıkacak toplumcu gerçekçi romancılığın habercisidir. Şimdi toplumcu gerçekçi romancılık dedik. Hemen bakalım neymiş toplumcu gerçekçi romancılık? 1930'larda tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de tüm zorluğuyla hissedilen büyük buhran denen ekonomik krizin ve sosyalist ideolojinin etkisi edebiyatımızda da görülür. Bu etkiyle ortaya çıkan ve toplumsal bir sorunu ele alarak topluma faydalı olmayı amaçlayan romanlara toplumcu gerçekçi roman diyoruz. Şimdi sevgili gençler, gerçekten de 1930'larda dünyanın bugüne kadar gördüğü en büyük ekonomik kriz yaşanmış. Buna bütün dünyada büyük buhran adı verilmiş. Milyonlarca insan işsiz kalmış, bu yüzden intihar edenler olmuş, açlık, yokluk, sıkıntılar bütün dünya etkisini almış. Zaten biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nın hemen arkası sayılabilir. Arada 10-15 yıllık bir süre var topu topu. Ve İkinci Dünya Savaşı'nın da ayak sesleri duyulmaya başlanıyor. Bu arada Sovyetler Birliği denen yeni bir ülke kuruluyor. Orada bir Bolşevik ihtilali oluyor ve Marksist bir düşünce, bir felsefeyle yeni sosyalist ülkeler ortaya çıkmaya başlıyor. Tabii bu yeni rejimler ideolojilerini başka ülkelere ihraç etmeye çalışıyorlar. Ve bizim ülkemizde de sanatçılar hem bu ekonomik krizin etkilerinden hem sosyalizm dalgasından etkilenerek yeni bir roman türüne yöneliyorlar. Nedir bu? Toplumsal bir sorunu ele alıp topluma faydalı olmayı amaçlayan yeni bir roman ve buna toplumcu gerçekçi roman adı veriliyor. Toplumcu gerçekçi romanlarda yoksulluk, geçim sıkıntısı, ezilmişlik, emek sermaye çatışması, sosyal adalet arayışı, emek sömürüsü, köyden kente zorunlu göç, ağa ve töre baskısı, cahillik, savaş karşıtlığı, sınıf ayrımı, topraksızlık, işsizlik, kız çocuklarına ve kadınlara yapılan baskı, hapishane yaşamı gibi birçok konu işlenir. Farkında mısınız bilmiyorum. Biz bu konuların çoğunu daha önceki derslerimizde toplumcu gerçekçi şiir anlayışında da gördük. Zaten hemen hemen aynı konuları işlerler. Burada ne eklemişiz ona? Mesela hapishane yaşamı gibi bir yeni konu eklemişiz. Çünkü bu dalda yapıt veren yazarlar sosyalizme inandıkları için ve sosyalizm o tarihlerde yasalara göre suç olduğu için sık sık soruşturmaya, tutuklamalara uğramışlar. Gözaltı yaşamışlar, hapiste uzun süre yatanlar olmuş. Bu nedenle romanlarımıza hapishane yaşamı da girmeye başlamış. Ve bütün bu konular arasından en çok ırgat, işçi, köylü sorunları, işsizlik, emek, sermaye çatışmaları, ağalık düzeninin yarattığı acılar ve sınıf çatışmaları, köyden kente göçen yoksul yığınların yaşadığı değişimler ve sıkıntılar toplumcu gerçekçi romanların ana konusu olmuştur.
Toplumcu gerçekçi yazarlar sanatı kendi ideolojilerini yani siyasi görüşlerini kabul ettirmek ve onu yaymak için bir araç olarak görmüştür gençler. Okurları da kendi dünya görüşleri doğrultusunda yönlendirmeyi amaçlamışlardır. Yani inandıkları bir fikir vardır ve kendilerini okuyacak kitlelerin bu fikre inanmasını, buna göre davranmasını istemişlerdir. Ve yazarlar neden sonuç ilişkileri kurarak sosyal sorunlara bilimsel açıklamalarla çözüm önerileri getirmiştir. İşte bir düşünceyi doğrulamak, haklı çıkarmak ya da yaymak amacıyla yazılan böyle romanlara tezli roman denmiştir. Mesela biz bu tezli roman sözünü aslında naturalizm akımında duymuşuzdur. Naturalistlerin romanlarına da tezli roman deniyordu. Bizde ilk tezli roman olarak Yakup Kadri'nin Yaban adlı romanı kabul edilmiştir. Ve bu romanlarda zengin fakir, ağa köylü, halk yönetici, zalim mazlum, aydın cahil, güçlü güçsüz, köylü kentli gibi karşıtlıklar ve topluma faydalı olma anlayışı üzerine kurulmuştur. Biliyorsunuz bir romanda konunun ilerlemesi için olay örgüsünde çatışma diye bir unsur vardır. Nedir o çatışma? Romanda birbiriyle karşı karşıya gelen kişiler ya da topluluklar. İşte bu romanlarda bu tür ikilemler, bu tür karşıtlıklar üzerinden topluma faydalı olacak mesajlar vermeye çalışmış sanatçılar. Ve özellikle köy enstitüleri bu anlayışa uygun yapıtlar veren yazarların yetişmesinde önemli bir kaynak olmuş. Biliyorsunuz köy enstitüleri Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulmuş önemli eğitim kurumları ve bu köy enstitülerinde daha çok kırsaldan gelen insanlar, yani köylü çocuklar eğitim görmüş. İşte oradan yetişen çocuklar yazar olduktan sonra ya da aydınlandıktan sonra ne yapmışlar? Memleketlerini, yani içinden geldikleri insanları, köylüleri, kırsalın sorunlarını anlatmaya başlamışlar. İşte köy enstitülerinde yetişen veya köy kökenli yazarlar daha çok kırsaldaki insanların hayatlarını ve sorunlarını konu edinen eserler yazıyorlar ve bu eserlere biz köy romanı diyoruz. Siz de hatırlayacaksınız. Köy romanının ilk örneği bizim Tanzimat 2. dönem edebiyatımızda Nabizade Nazım'ın yazdığı Karabibik'tir. Tanzimat'ta Karabibik'le ilk örneği verilen köy romanı Ebubekir Hazım'ın 1910'da yayımladığı Küçük Paşa ile sürer. Daha sonra 1938-32'de Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yabanı'yla devam eder ama özellikle Mahmut Makal'ın 1950'de yayımlanan otobiyografik köy notlarından oluşan Bizim Köy'den sonra köy kökenli veya köy enstitülü yazarlar arasında yaygınlaşır. Yani köy romanının kısa bir tarihçesi budur ama 1950'de Mahmut Makal tarafından yayımlanan Bizim Köy'den sonra bizim edebiyatımızda, Cumhuriyet dönemi romanlarımızda köy romancılığının birdenbire patlama yaptığını, hızla sayısının arttığını görürüz.
Ve başlıca köy romanlarımızı şöyle bir sayalım dersek ki daha sonra bunları sanatçılar özelinde de tekrar göreceğiz ama Orhan Kemal'in Bereketli Topraklar Üzerinde Kanlı Topraklar, Talip Apaydın'ın Sarı Traktör Yarbükü, Abbas Tayyar'ın Yılkı Atı Çelo, Fakir Baykurt'un Yılanların Öcü, Irazcan'ın Dirliği, Tırpan, Kaplumbağalar, Kemal Bilbaşar'ın Cemo, Memo, Başka Olur Ağaların Düğünü, Denizin Çağrısı, Yaşar Kemal'in İnce Mehmet ve Tenekesi, ki Yaşar Kemal'e daha Ölmez Otunu, Yerdemir Gökbakır'ı Orta Direğe ekleyebiliriz. Samim Kocagöz'ün Bir Çift Öküz, Bir Karış Toprak adlı kitaplarını, Kemal Tahir'in Sağırdere, Kör Duman, Yedi Çınar Yaylası üçlemesini ve Büyük Malı, Dursun Akçam'ın Kanlıdere'nin Kurtlarını ve Orhan Hançerlioğlu'nun Ekilmemiş Topraklarını ve Faik Baysal'ın Sarduvan adlı yapıtlarında köy romanının özelliklerini görebiliyoruz. Aklımıza ilk gelen köy romanları bunlar. Ama ilk köy romanımızı ya da ilk toplumcu gerçekçi romanımızı kim yazmıştır sorusunun yanıtı başka. Nedir o? İlk toplumcu gerçekçi romanımızı yazan kişi 1931'de Çıkrıklar Durunca adlı yapıtıyla Sadri Erdem. Bu yazarlar, yani toplumcu gerçekçi yazarlar Anadolu köy ve kasabalarına yönelmişler çocuklar. Anadolu'nun yaşam koşulları ve Anadolu insanının gerçeği daha önceki dönemlerde de anlatılmış. Ama o dönemlerde oraları görmeyen, bilmeyen, sadece İstanbul'dan ya da uzaklardan orayla ilgili bir hayatı hayal eden, idealize eden şehirli romancılar anlatmış. Dolayısıyla şehirli romancıların anlattığı romanlarda bir gerçeklik eksikliği var. Ama Cumhuriyet döneminde toplumcu gerçekçi yazarlar bizzat oralarda yaşadıkları için, oralarda büyümüş, doğmuş insanlar oldukları için Anadolu'nun köy ve kasabalarında yaşanan şeyleri herkesten daha iyi bildikleri için bunları anlatmışlar. Çoklukla da bunu sosyalist dünya görüşü çerçevesinde okurlarına aktarmışlardır. Toplumcu yazarlar realizmin ve naturalizmin etkisindedir. Bunu hemen aklımızın bir kenarına yazalım. Evet, realistlerdir çünkü anlattıklarını gözleme ve belgeye dayandırırlar. Evet, naturalistlerdir çünkü olayları bilimsel nedenleriyle açıklamaya çalışırlar. Zaten tezli roman naturalistlerin romanının adıdır. Bu arada bu yapıtlarını günlük konuşma diliyle yazmış, roman kahramanlarında naturalizmin çok belirgin bir özelliği olmak üzere yaşadıkları yörenin ağzıyla konuşturmuşlardır. Yani daha önceki romanlarımızda hemen herkes, özellikle Tanzimat romanlarında, Servet-i Fünun romanlarında bu özellik vardır. Hemen herkes İstanbul ağzıyla konuşurken bu dönem romanlarında köylü köylü gibi, Karadenizli Karadenizli gibi konuşmuştur. Herkes ait olduğu kültürel sınıfın ya da yörenin diliyle konuşmuştur. Bu da romanın inandırıcılığını tabii ki arttırır. Ayrıca gözlem ve yaşanmışlığa dayanan son derece güçlü betimlemeler yapıp romanlarını okurun daha kolay inanmasını sağlayacak hale getirmişlerdir.
Toplumcu gerçekçi yazarlar sanatı kendi ideolojilerini kabul ettirmek ve yaymak için bir araç olarak görmüştür dedik az önce zaten. Okuru da kendi dünya görüşleri doğrultusunda yönlendirmeyi amaçlarlar. Çünkü amaçları parmak bastıkları sorunların giderilmesi. Bu sorunların giderilmesi için de bunları önce halkın fark etmesi gerektiğini düşünüyorlar. Ve tekstil emekçilerinin dramını anlatan 1931'de Sadri Ertem tarafından yazılan Çıkrıklar Durunca az önce de söylediğimiz gibi toplumcu gerçekçi ilk romanımızdır. Avrupa'dan getirilen makinelerin el dokuma tezgahlarında çalışan tekstil emekçilerini, tekstil işçilerini işsiz bırakmasıyla ilgili bir hikaye anlatır Sadri Ertem romanında ve bu romanla bizim toplumcu gerçekçi roman maceramız başlamış olur. Şimdi biraz sorularda görmeye çalışalım bunları. Az önce dinlediklerimizi. İlk sorumuz bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Cumhuriyet döneminde köye ve köylüye yönelişin ilk bilinçli romanı Yakup Kadri'nin yapıtıdır. Bu romanda özellikle Kurtuluş Savaşı yıllarında Türk köylüsünün yüzyıllardır nasıl göz ardı edildiği vurgulanır. Romanda Türk köylüsü ile Türk aydını arasındaki iletişimsizliğin boyutları tüm çıplaklığıyla verilmiştir. Parçada boş bırakılan yere A. Dikmen Yıldızı, B. Yaprak Dökümü, C. Çete, D. Yaban ve E. Sinekli Bakkal romanlarından birini getireceğiz. Tabii siz de fark ediyorsunuz böyle bir soruda hem romanların yazarlarından hem de içeriklerinden haberimizin olması gerekiyor. Bakalım yanıtımız neymiş? Şimdi çocuklar, Cumhuriyet döneminde köye ve köylüye yönelişin ilk bilinçli romanı tabii ki Yakup Kadri'nin Yaban adlı romanıdır. Az önce derste lafı geçti. 1932'de yayımlanmış bir roman. Yakup Kadri bu romanla Türk aydınının kendi adına öz eleştirisini yapar. Yüzyıllarca Türk köylüsünü küçümsemiş, eğitmemiş aydınlarımızın kendiyle bir hesaplaşmasıdır. O nedenle yanıt D olacak. A seçeneğindeki Dikmen Yıldızı Aka Gündüz'ün, B seçeneğindeki Yaprak Dökümü Reşat Nuri'nin, C seçeneğindeki Çete Refik Halit Karay'ın, E'deki Sinekli Bakkal'da Halide Edip Adıvar'ın romanları ama konuları tabii köylü aydın ilişkileri değil. Sonraki sorumuz uzun bir metin sorusu. Biz sabırla okuyalım onu. Bu parçada aşağıda romanları ile ilgili görüş belirten yazarlardan bu parça hangisine ait olabilir? Şimdi parçayı okuyacağız. Parçada bir roman bölümü göreceğiz ve biz bu roman bölümünün aşağıda roman anlayışını dile getiren romancılardan hangisine ait olduğunu anlamaya çalışacağız. Yusuf koca öküzü 3 gündür aramadık yer bırakmamıştı. İlk aklına gelen onun bir ziyana girip kolcular tarafından götürülüp tokata kapatılması olmuştu. Fakat elin ekilmiş tarlasına ziyana girmek koca öküzün adeti değildi. Bütün beraber yaşadıkları uzun senelerde ne Yusuf ne de koca öküz haram mal yemişti.
Yusuf'un ümidi boşa çıkmadı. Koca öküz ziyana girmemişti. Ziyan ne bu arada çocuklar? Öğrenelim. Bir beslenen bir hayvanın başka birinin tarlasına girerek zarar vermesi. Ekinleri yemesi, onlara zarar vermesi ya da ezmesi ekinleri. Yusuf 3 gündür köyüne yakın çiftlikleri dağ bayır dolaşmış, önüne gelene koca öküzü sormuştu. Fakat bir türlü onun nehrin öte yakasına geçmeye niyetleneceğini hatırına getirmemişti. Nihayet bu sabah bu ihtimal zihnini kurcalamış, oğluna sen şu yakaya git emrini vermiş, kendisi de nehrin bu yakasını tutmuştu. Bu parça bakalım aşağıdaki romancılardan hangisine ait olabilir? A. Benim romanlarımdaki kişileri somut coğrafya üzerinde değil, iç dünyanın gizemli dünyasında görebilirsiniz. Demek ki gizemcilik dediğimiz bireyin iç dünyasını esas alan romanları yazan bir yazar bu. B. Olay kurgusu romanlarımdaki ana unsurlardan biridir. Olaylar da daha çok büyük şehirlerin gürültüsü içinde şekillenir. Büyük şehir insanlarının sıkıntısıyla ilgili roman yazan bir romancı bu. C. Ben artık köy gerçekliğini anlatan, onların yaşam biçimini en sade haliyle ortaya koyan romanlar yazıyorum ifadesi aradıklarımızı bulduğumuz bir ifade. Çünkü yukarıdaki parçaya göre düşünürsek, işte parça kırsalda geçiyor. Bir köyde öküzünü arayan bir çocuk, babası, öküz kayıp, onu arıyorlar. Bu tabii ki büyük şehir insanının yaşadığı, büyük şehirlerde ortaya çıkabilecek bir olay örgüsü değil. Bundan dolayı C seçeneğine bir daha bakıyorum. Ben artık köy gerçekliğini anlatan, onların yaşam biçimini en sade haliyle ortaya koyan romanlar yazıyorum diyen romancının sanat anlayışına yakın bir roman olur. Doğru yanıt Ceyhan olur. Yine bir boşluk doldurma sorumuz var. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez denmiş. Uzun da bir soru. Türk romanı Cumhuriyet'in kurulmasından sonra öteki edebi türlere göre büyük aşama kaydeder. Türk edebiyatındaki kısa geçmişine rağmen okuyucuyu ve edebi çevreleri peşinde sürüklemeyi bilir. Bu dönemde özellikle 50'li yıllardan sonraki toplumsal değişimler romandaki tema ve konu çeşitliliğini artırır. Buna göre eserlerde gibi konular üzerine yoğunlaşmışlardır. Toplumcu gerçekçi modernizm, postmodernizm gibi yeni roman anlayışları da Türk edebiyatındaki yerini alır. Bu dönemde Oğuz Atay, Ahmet Hamdi Tanpınar, Yusuf Atılgan, Adalet Ağaoğlu, Orhan Kemal, Yaşar Kemal gibi isimler roman türünün gelişmesinde katkıda bulunmuşlardır. Şimdi bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez deyince bize belli bir dönem romanını, Cumhuriyet'in özellikle 50'li yıllardan sonraki dönemini açıklamaya çalışmış soruyu hazırlayan ve bize şunu sormuş. Aşağıda verilen anlayışlardan hangisi burada söz edilen romancıların romanlarında görülmez?
A seçeneğinde kuşak çatışması, B seçeneği köy ve köylü sorunları, C seçeneği yanlış batılaşmanın doğurduğu gülünç durumlar, D seçeneği gurbete çalışmaya giden işçilerin dramları ve E seçeneği bunalımlı topluma yabancılaşan bireylerin iç dünyaları denmiş. Bu sorunun doğru yanıtı olarak A'yı seçeceğiz çocuklar. Yani A'da kuşak çatışması dediğimiz konuyu yukarıda adı geçen yazarların yapıtlarında göremiyoruz. Bunu biraz daha detaylandırmamız gerekir. Köy ve köylü sorunları, gurbete giden işçilerin dramları, yani B ve D seçeneklerindeki ifadeler bizim toplumcu gerçekçilere, mesela Orhan Kemal ile Yaşar Kemal'e ait. Onların romanlarında bunları sık sık görüyoruz. Yanlış batılılaşmanın doğurduğu gülünç durumlar, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın mesela Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde görülebilecek bir durum. Ve bunalımla topluma yabancılaşan bireylerin iç dünyaları da Oğuz Atay'ın Tutunamayanlarında, Yusuf Atılgan'ın Aylak Adamı'nda ve Adalet Ağaoğlu'nun romanlarında görülebilecek konular. Bu durumda A seçeneğindeki kuşak çatışması bu parçada söz edilen dönemin ve yazarların yapıtlarında görülebilen bir konu olmadığı için doğru yanıt Adana olacak. Sevgili çocuklar, bu soruyla beraber Cumhuriyet Romanı dersimizin ilk bölümünü tamamlıyoruz. Sonraki derslerimizde Cumhuriyet Romanı'nın diğer eğilimlerini öğrenmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.